Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinleyiz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? İnternetli televizyon aldık. Yani aslında Trendyol'da kumandası satılıyor. Akılsız televizyonunuz varsa almanızı öneririm. Bayağı güzel. Hem de oyunlar bile indirebiliyorsunuz. Hem de PlayStation mıdır nedir o olmadan. Oyunlarımız böyle 3 tane şu an indirdik. Çünkü daha yepyeni aldığımız için alışamadık. Bundan alarak arkadaşlar Trendyol'da çok çok kolay satılıyor. Neyse Reyfe'cim kardeşim çık buradan. YouTube'a girip görsünler arkadaşlar. Şöyle YouTube'e evet girdi gördüğünüz gibi. Hem de benim YouTube kanalıma giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi durun. Bakın giriş yapacağız. Benim bildiğiniz gibi hoba. Görüyor musunuz? Benim ana hesabımın YouTube'u ya. Bir de ben bunları izlemiyorum gerçekten, neden ya? Ama montaj isterse izliyorum tabii ki de.
Ben senin hesabında gerçek olarak izliyorum.
Ama bundan asla.
Ben senin
Allah senin belanı vermesin.
o yüzden
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Nope. Çık buradan Reyfe'cim.
tamam.
Bir de kumandayı da göstermek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bizim telefon Samsung. Arkadaşlar size Samsung'sa öneririm. Böyle Netflix var ama Netflix parayla. Ben ondan saymıyorum o kadar çok. Böyle kumanda küçücük bir şey.
Ve kolay yani, çok az.
Evet çok kolay. Kafanız karışmıyor. Alabilirsin Reyfe'cim. Teşekkürler.
Bir tane göster, bir şey oynayabilir miyim?
Uygulamalara gir. Bir tane oyun oyna. Red Bull mesela. Red Bull.
Red Bull oynamayayım.
Red Bull. Hayır, Red Bull. Red Bull.
Ya.
Hangi oyunu istiyorsun?
Şu Jurassic var.
Bakın Reyfe bir oyun oynayacak.
Hı. Ben bu oyunu devam.
Gördüğünüz gibi çok güzel, çok kullanışlı.
Hiç
Almanızı öneriyorum arkadaşlar gerçekten. Ben bir de arkadaşlar dedim ki neden ben de bilgilendiren bir şey yapmıyorum. Dedim ki o zaman Amine sen de bilgilendiren bir video çek dedim. Hızlıca geldiğimde çekmeye başladım.
La motor mu vardı senden göremiyorum.
Elmira kıskan kıskan, tamam mı? Bak bizim internetli televizyonumuz var. <laughs> Şaka şaka.
Daha dün gece yaptık. Başarabildik dün gece.
Evet arkadaşlar bir de oturma açmanız falan lazım.
Sabah denedik.
Ondan yani dikkatli yani internetinizi falan soruyor. Ondan
Kumandadan oynuyoruz ve biraz daha zor kumandadan.
çok zor yani.
Değil mi anne?
Gördüğünüz gibi Rayfe oynuyor. Ben şimdi kameraya tuttuğum için annemin telefonunu. Bir de arkadaşlar çekilişimiz var. Bilin.
Yanlara da gelebiliyoruz böyle.
Yine söylüyorum. Çekiliş.
Hadi hadi çabuk.
Çekiliş.
Ekran gidiyor direkt.
Çekiliş. Evet, çekiliş var.
Aa, hani bizim altın suyumuz? Ah, çarptım. Bu arada ben burada...
Şimdi Rayfe'cim buradan çık. Çık çık çık.
Tamam. Ben rekor kırdım. 48 yaptım.
Bir de arkadaşlar bunun çivisini çıkardık ya.
<laughs>
Neden mi size söyleyeyim nedenini. Ana yüzüm gözüküyor da. Hep şunun yüzünden şunu takalım diye. Şu var ya, şu görüyor musunuz mu? Şu. Onun yüzünden bunun çivisini çıkardık.
Ben yüzüm gözükmesin diye şurada yatıyorum.
Düşecek diye korkuyorum.
Birazcık yüzüm gözüküyor yine de ve belim ağrıyor.
Neyse Reyfe, neyse. Şimdi Reyfe bak.
Başka bir oyun.
Neler var televizyonumuza bir görün arkadaşlar. Dur, daha fazla oyunlar var şurada.
Olmazsa olmaz.
Bekle ben açayım. Biraz zor tek kolları.
Buradan siz başka başka oyunlar gösterin.
Bir de şuradan da var birle. Ama ben şuna gireceğim.
Versene bana, ben ayarlayayım.
Bekle biraz yukarı, biraz alta inelim Reyfe. Şöyle.
Spotify var.
Gördüğünüz gibi.
Çevrim dışı dinleme özelliği var bir de yanında. Değil mi anne?
Reyfe yine böyle yukarı git.
Hı.
Biraz daha yukarı. Hayır şöyle şöyle. Ay şöyle ya. Dur kafam karıştı. Ay şöyle git.
Oyunlar. <laughs>
Oyunlara ha oyunlarda kal. Oyunlarda kal kardeşim.
Böyle.
Böyle biraz gidersen mutlu olurum. Oyunlar göz. Bu tür oyunlar var arkadaşlar. Bazı oyunlar paralı, biz oyunsuz. Yani pahalı olmayan oyunlar, yani bedavaya satılan oyunları oynuyoruz.
Evet, buradaki oyunlar bu kadar.
Şuradaki şu.
Bunları gösterelim. Biz de bazı oyunları ilk kez görüyoruz ve biz bunların çoğunu, neredeyse hepsini sevmedik.
Evet. Çünkü arkadaşlar eskiden daha güzelleri var. Daha güzel oyunlar var.
Evet, Roblox, Brawl Stars bilmem ne bulamadım ya. Üzüldüm onu.
Ben Brawl Stars'ı istiyordum mesela.
Ben Roblox istiyordum ama yok.
Çünkü arkadaşlar bu da nasıl oynanır hiç oynamadığımda biraz güzel olabilirdi.
Galiba şey.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiniz mi? Bilgilendirici miydi? Bunu bana söyleyin. Hem de arkadaşlar hayırlı uğurlu hayırlı olsun derseniz yorumlarda çok seviniriz. Çünkü arkadaşlar aslında bizim gerizekalı yani akılsız bir tane televizyonumuz vardı. Ve onu akıllı yaptık. Matematikle mi? Hayır. Çocuklara artık matematik öğretmek gerekmiyor. Televizyonlara gerekiyor. Şok şok şok. Anne kahramanın televizyonu mu vardı? Ne alaka şimdi ya nop?
İki tane çivi çıkardık. Arkadaşlar kurarken yandan kurmak daha kolay ama bizimki maalesef farklı. Biz ne şanssız adamız ya. Çok şanssız. Bir de arkadaşlar oyun videosu da çekeceğim. Onu sakınlıkla izlemeyi unutmayın. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Sizi seviyorum. Dedet dedet. Görüşürüz diyorum.